Avukat Aybike Şimşek, Edirne'nin İpsala İlçe Belediye Başkan aday adayı olduğunu açıkladı.
Bu vesileyle ben de on üç Kasım Pazartesi günü Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'ne giderek doğduğum, büyüdüğüm ve şimdi de hizmet etme heyecanını taşıdığım memleketim İpsala'm için belediye başkan adayı adaylığı başvurumu yapmış olduğumu siz sevgili misafirlerimizle paylaşmak istiyorum.
otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak yerel seçimde İpsala Belediye Başkan aday adayı olduğunu açıklamak için basın toplantısı düzenleyen Avukat Aybike Şimşek ve taraftarları, Milliyetçi Hareket Partisi İpsala İlçe Başkanlığı'na Mehter Marşı eşliğinde yürüdü. Milliyetçi Hareket Partili Aybike Şimşek, İpsala İlçe Başkanlığı'nda yaptığı açıklama ile aday adayı olduğunu duyurdu. Cumhuriyet değerlerine yakışır bir şekilde milli ve manevi değerleri koruyarak tüm Türkiye'de ve Trakya'da rol model olacak bir belediyecilik anlayışını İpsala için ortaya koyacağını kaydeden Şimşek, Trakya Türk T V temsilcisi Hasan Özkan'ın konuyla ilgili sorularını yanıtladı.
Dilekçemizi de verdik. Biz e, önce hayırlı olsun. Duygular alalım efendim. Güzel bir kalabalık var ve e, İpsala'da olursa ilk olacaksınız. Bu konularla ilgili biraz görüşlerinizi alalım.
Yani öncelikle az önce belirttiğim gibi inanılmaz heyecanlıyım. Ee, hem de doğduğum, büyüdüğüm ve şu anda da fiilen hem avukatlık hizmetini yapmış olduğum hem de bir yandan İpsala'nın e, çeltik üretiminde e, en büyük üreticilerinden biri olan e, Gürsel Çeltik Gıda ve Tarım Ürünleri Limited şirketinin sahibi olarak e, İpsala'da e, şu anda Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, resmi olarak aday adayı olmaktan ben büyük gurur duyuyorum. E, tabii ki en büyük gurur sebeplerimden bir tanesi de rahmetli babamın bize emanet etmiş olduğu işe nasıl sahip çıktıysak aslında şu anda da tüm halkımıza şunu bildirdik. Biz babamın bize bırakmış olduğu üç hilalli bayrağı da İpsala'da bundan sonra sahip çıkacağız ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni en yüksek seviyelere taşıyacağımıza yemin ediyorum.